BurhanettinDuran, yeni partilerin asıl zorlukları neler? Yeni kurulan partilerin Gelecek Partisi ve Deva Partisi baskın bir erken seçim kararı ile seçime katılamaması etrafında polemikler yapılıyor. CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu kiralık milletvekili vererek bunun aşılabileceğinin sözünü verdi bile. Önümüzde 3 yıl varken erken seçim tartışması yapmanın suyu bulandırmaktan öte bir anlamı yok. Bakmayın tutuklanmayı göze aldık açıklamalarına yeni partilerin boylarının ölçüsünü gösterecek demokratik siyaset imkanları da yeterli, vakitleri de var. Asıl meydan okumaları küçük kalarak CHP'nin vagonu olma ve özgün bir siyasi çizgi oluşturamama ihtimali. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın gölgesinde siyaset yapmakla karşısında siyaset yapmak arasındaki farkla yüzleşiyorlar. Her iki partinin genel başkanları tanınan isimler olmasına rağmen kamuoyunda bir dalga oluşturduklarını gösteren hiçbir anket yok. Alabilecekleri oy oranı bir yana bence iddia ettikleri özgünlüğe ulaşmada önlerinde çok sayıda zorluk bulunuyor. AK Parti geçmişleriyle hesaplaşma çelişkileri AK Parti tabanında bu yeni partileri kuranlara karşı ciddi bir davaya ve yola ihanet değerlendirmesi var. Bunu bir kenara bıraksak bile siz de oradaydınız cümlesine verdikleri cevapların karmaşık geçmişle hesaplaşmayı sağlamadığı ortada. Son günlerde sıklaşan anekdotların hem günü gelince verilecek sahici karşılıkları var, hem de kendini ayrıştırma çabasındakilerin hala Erdoğan'ın gölgesinden kurtulamadıklarını gösteriyor. Birkaç yıl öncesine kadar AK Parti'nin en üst düzey görevlerinde bulunan isimlerin 2002'den 2013'e kadarki başarıları kendilerine yazarken, 2013 sonrasındaki gördükleri yanlışları Erdoğan'a fatura etmeleri tek adamlık ve aile yüzünden işler bozuldu söyleminin konforu olmaktan öteye geçemez. Neredeyse 2001'de AK Parti'yi kuran bizdik, Erdoğan partiyi yolundan çıkardı havasındalar. Gerçek AK Parti bizdik diyecekler. 2002 şartları hikayesi AK Parti'nin iktidara geldiği günlere dönme söylemi kısa metrajlı bir eski güzel günler güzellemesi. 2002'deki dünyanın yerinde bugün yeller esiyor. Liberal düzenin çöküşe gittiği, normların ve çok taraflılığın zayıfladığı, ABD-Çin rekabetinin soğuk savaşa yöneldiği, milli devletin güçlendiği, ekonominin güvenliğinin ve stratejik sektörlerin yerliliğinin öncelik haline geldiği bir dönemdeyiz. Yani Türkiye'de, etrafındaki bölgede de, dünyada da büyük bir dönüşümden geçti. AK Parti birçok badireden geçerek vesayetle mücadeleyi başardı. Hem Avrupa Birliği ve ABD ile yakın olma hem de çözüm süreci gibi seçenekleri denedi. Bu tercihlerin olumlu ve olumsuz etkilerini gördü. Türkiye'nin aktörlüğünü önceleyen bir siyasete yönelince iç ve dış saldırılara muhatap oldu.
Dünya konjektüründeki değişime paralel olarak güç rekabetine giren Türkiye'yi eski şartlara döndürmek ne mümkün ne de faydalı. El şaklattığınızda gelecek sermaye tipi sadece yüksek faiz beklentisi içinde olmayacak. Suriye, PKK, YPG, FETÖ, Doğu Akdeniz ve Libya politikaları başta olmak üzere Türkiye'nin önceliklerinde radikal değişimi, küçülmeyi kabulü isteyecek. Bu tercih rekabetin sertleştiği yeni dünyada zannedilen uluslararası itibarı da getirmeyecek. En zoru 2013-2016 arasını açıklamak. Yeni partilerin bence en büyük zorluğu 2013'ten sonra ülkenin içine girdiği türbülansın sebebini ve ne yapılması gerektiğini ortaya koyamamaları. Gezi olaylarına, 17-25 Aralık yargı darbe girişimlerine, 2015 terörün yeniden başlamasına ve 15 Temmuz darbe girişimi krizlerine karşı Erdoğan'dan farklı olarak ne yapılabilirdi sorusunun cevabı yok. Bu dönemde Türkiye'nin istikrarına yönelik iç ve dış operasyonları kabul etmek hedeflenen müttefikleri rahatsız eder. Kabul etmemek de Cumhur İttifakı'nın tabanını kuşkuya itiyor. Bu yüzden düşünce suçlularını çıkarmak deyince PKK ve FETÖ'ye göz kırpmak anlaşılıyor. Eski ve yeni CHP ayrımı yapmak Kılıçdaroğlu'nun peşine takılmak olarak yorumlanıyor. Her eleştirileri şahsi ve CHP'ye yarayacak polemik üretme şeklinde görülüyor. Yeni partilerin önündeki diğer zorlukları, yani öz eleştiri yapma baskısı CHP söylemine esaret gibi başka bir yazıya bırakalım.